Ticaret Borsası, Ticaret Odası, Keşan Belediyesi ve meslek odalarıyla geçen yıl düzenlemiş olduğumuz sevindirici anlamda ses getiren bir tarım fuarı gerçekleştirilmişti Keşan'da. Bu yılda ikincisine Keşan olarak ilgilendiren sektörler ikinci tarım festivalini burada yapmayı düşündük hep birlikte. Yer olarak da burada yakın bir alanda bizim daha önce festivaller yaptığımız bölgede olmasına karar verildi. Bu arada da diğer ayrıntılar için oda başkanlarımızla, meslek oda başkanlarımızla görüştük. El birliğiyle umarım geçen senekinden dersler çıkararak daha güzel bir festival yapmayı hedefledik. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ben Ticaret Odası Başkanıma, Borsa Başkanıma, diğer bütün meslek odalarına çok teşekkür ediyorum. El birliğiyle bu işin altından alnımızın hakkıyla kalkmayı hedefliyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.
Evet Sayın Başkanlarım, <laughs> saygıdeğer basın, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Keşan odamız, borsamız, belediyemiz, kaymakamlığımız, esnaf odalarımız, ziraat odamız hep beraber olarak geçen sene gerçekleştirmiş olduğumuz tarım, hayvancılık, gıda, sanayi, otomotiv fuarın ikincisi için size duyuru yapmak istedik. İlk fuardan aldığımız dersler oldu, çıkarımlar oldu ve her geçen gün üzerine katarak daha iyisini, daha güzelini yapmak için de çabalıyoruz. Bu sene yerimiz olarak Özgün Yapı'nın arkasındaki alan, Cennet Tepe'nin altındaki alan diyebiliriz. Eski festivallerin yapıldığı alan. Orada yer alacağız. Daha çok katılımcının olacağı ve daha çok da ziyaretçinin olacağı bir fuar hedefliyoruz. Bu sene hem kendimizin tecrübesinin artması, hem de katılımcıların tecrübesi artması, hem de başkanlarımızın tecrübelerinin artmasıyla beraber daha güzel, daha kaliteli bir fuar çıkaracağımıza inanıyoruz. Keşan Tarım ve Hayvancılık Fuarı her geçen gün üzerine katarak devam etmeyecektir. Ve bu devam etmesiyle beraber de Gelecekteki göreceksiniz bir marka haline alacaktır. Ki geçen sene ilki olmasına rağmen beklentimizin üzerinde katılım, beklentimizin üzerinde ziyaret oldu. Biz de bundan gayet memnunuz. Bölgemizin ekonomik anlamda gelişmesi, çiftçilerimizin, hayvancılarımızın yeni teknolojilere bilgilenmesi, satışlarının artması ve güncel bilgilere takip etmeleri açısından da fuarımızın yararlı olacağını düşünüyorum ben. Tekrar 27 Mayıs'ta açılışımız olacaktır. İlk etkinliğimiz saat 10 ile 16 arasında Keşan Ticaret Borsası Canlı Hayvan Pazarı'nda çeşitli aktivitelerle olacaktır. Bunlar nedir? Hayvancılığı özendirmek için iyi hayvanlarımıza yarışmalar düzenleyip ödül vereceğimiz aktiviteler. Ve ondan sonrasında da 17.30'da da fuar alanımızda, hemen arkamızda bulunan fuar alanımızda da açılışını inşallah protokolle de yapacağız ve güzel bir fuar inşallah gerçekleştireceğiz. 27, 28, 29, 30 ve 31 Mayıs'ta fuarımız açık kalacaktır. İnşallah katılımcımız da, ziyaretçimiz de aradığını bulur. Güzel bir fuar olur diyorum. Ben Necmi Başkanıma sözü veriyorum.
Çok kıymetli belediye başkanım, Ticaret Sanayi Odası Başkanım, Esnaf Odası Başkanlarım, Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği yönetimim, Süt Üreticiler Birliği yönetimimiz, değerli basın, hepinizi Keşan Ticaret Borsası Meclisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, ikincisini düzenlemekte olduğumuz Keşan Tarım Hayvancılık Gıda Fuarı 27 Mayıs Salı günü başlayıp ayın 30'unda Cumartesi günü de nasip olursa sonlanacak. Geçen yıl ilkini yaptık. Eksiklerimiz vardı. Bunları tespit ettik. Alan küçük geliyordu. Daha büyük bir alanda iki farklı lokasyonda yapmak üzere hayvancılık tarafını canlı hayvan borsasının bulunduğu tesislerde, tarımla ilgili, makinalarla ilgili, gıdayla ilgili de özgün yapının arkasında daha büyük bir alanda yapmak üzere planlarımızı yaptık. Ben buradan Koyun Keçi Yetiştiriciler Birlik Başkanımıza ve yönetimine, Süt Üreticiler Birliğimize, Tarım İlçe Müdürlüğümüze, daha doğrusu sağda arka tarafta şu anda devam eden hayvan seçimlerini yapan teknik heyete, küçük başla ilgili yetiştiricilerimize, üreticilerimize, herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Biz salı günü saat 10'da canlı hayvan borsasının bulunduğu alanda start verip saat 16'da da hayvancılıkla ilgili etkinliklerimizi sonlandırıp ondan sonra saat 15.30'da da tarım makinalarının bulunduğu, gıdanın bulunduğu alana hep birlikte geleceğiz. Bizde neler olacak canlı hayvan borsası tarafında?
Geçen yapmış olduğumuz iki ırk üzerine 3 farklı kategoride güzellik yarışması olacak. Koyun kırkım yarışı olacak. Koyun koç teke yarışmaları olacak. Peynir tadım yarışması olacak. Ben buradan halkımızda özellikle gurme olan, peynir üzerine olan vatandaşlarımızı o gün davet ediyorum. Peynirdeki birinciyi seçmek için kendilerine canlı hayvan borsasının bulunduğu alana davet ediyorum. Yine çocuklarımız için geçen yıl yapmış olduğumuz oğlak yakalama yarışı etkinliği. Neden çocuklarımızı da işin içine dahil ediyoruz? Onlar da işin içerisinde olması lazım. İşi küçük yaşta işin içerisine girip işi sevip modellemeleri gerekiyor. Böyle bir etkinliğimiz de var. Fuarın en güzel ve son sürprizlerinden bir tanesi de Ağır Abiler Yarışıyor. Yaş ve ırk ayrımı yapmadan bölgede en fazla canlı ağırlığa ulaşmış olan boğalarımızın yarışı olacak. Bunların ödüllerini de fuar merkezi alanında vereceğiz. Ben şimdiden tarımla uğraşan, iştigal eden tüm üreticilerimizi, yetiştiricilerimizi, halkımızı Keşan'ın bu güzel görmüş olduğunuz fotoğraftaki gibi birlik ve beraberliğini simgeleyen bu organizasyona destek olmaya, sahip olmaya, fuara katılmalarını davet ediyorum. Tüm paydaşlarım adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi bir ilave yapmak istiyorum. Birincisini düzenledik. İkincisi kısmetse çok yakın zamanda olacak. Ama bu alanda bizim Keşan'ın lokomotifi olan belediye, ticaret odası, ticaret borsası odalarla artık bir fuar alanına ihtiyacımız var. Bu konuda hemfikiriz değil mi başkanlarım?
Evet.
Aynen.
Evet. Geçen dönemden kalma bir taslak proje elimizde. Güzel de bir proje. Bırakanların eline sağlık. Biz de oda, borsa ve diğer odalarda bunu olgunlaştırıp hayata geçirmenin bu ikinci fuarda ilk adımlarını atmış olacağız. Bundan sonra el birliğiyle Keşan'a güzel bir fuar alanı kazandırıp işte sokaklardaki pazar açılma işlerinde de radikal bir çözüm bulunması yönünde gayretlerimiz, girişimlerimiz olacak.
Değerli basın, ben bir farkındalık daha yaratmak istiyorum. Gerek ticaret odamız, gerek ticaret borsamız, gerek diğer odalarımız yurt içinde ve yurt dışında yapılan fuarlara otobüslerle biz üyelerimizi taşıyoruz. Bugün biz fuarı Keşan'da yapıyoruz. Hem üyelerimiz hem diğer ilgililerin bu fuara sahip çıkmasını, buradan herkesten katkı vermesini de bekliyoruz. Burada başta organizasyon firmamız Renkli Fuarcılık Önder Bey'e de, Umut Bey'e de şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı bir fuar olmasını da temenni ediyorum.
Hüseyin Başkan.
Hayırlı olsun bölgemize.
Bir Hüseyin Başkanımla Hasan Başkanım da bir şey yapsın. Başkan.
Değerli basın, değerli başkanlarım, bugün burada Keşan'ımızın en güzel ve ilk ama yeni, taze ama en güzel ve Keşan'ı gündemde tutacak ikinci tarım ve hayvancılık fuarının halkımıza duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Burada başta belediyemiz, Keşan Belediyemiz olmak üzere kaymakamlığımız, ticaret odamız, ticaret borsamız, esnaf odalarımız, ziraat odamız ve tüm esnaf odalarımızla birlikte bu güzelliği, bu ikinci tarım fuarını, hayvancılık fuarını ki bölgemizin en iyisi, en yenisi, en güzeli şeklinde, görkemli olacak şekilde hepimiz elimizi taşın altına koyduk. Bunun için katkılarımızı sunacağız. Bu katkılarımızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Başarılar diyorum. Bütün halkımızın, bölgemizin halkını, iş insanlarını bu derece katılmaya davet ediyorum. Hayırlı olsun, başarılar diliyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu yıl <coughs> ikincisini düzenlediğimiz Keşan için 27 Mayıs'la 31 Mayıs arasında düzenleyeceğimiz Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın arkadaşlarımızın, başkanlarımızın dediği gibi ikincisini düzenliyoruz. Birincisinde gördüğümüz hataları ikincisinde yapmamaya çalışacağız. Birincisinde hakikaten ilk olmamıza nazaran bu ekiple aynı özveriyle çalışarak bir ilki başarmıştık. Bunun da devamı geliyor. İnşallah bu süreklilik devam eder. Ben ilk önce başkanlarıma, kaymakamıma, burada bulunan paydaşlarımıza bu organizasyonda görev aldıkları için çiftçilerimiz adına teşekkür ediyoruz. Çünkü Necmi Başkanım da dedi, biz insanları taşıyorduk. Artık Keşan'ımıza gelmesini bekliyoruz. Keşan'ımızın, Keşan'daki üreticilerimizin ziraat alet ekipmanlarını üreten çift esnafımızın kendini sergileme alanı, ister yer esnafımız için sergileme alanı, katılım sağlamalarını, üreticilerimizin de aynı şekilde katılım sağlamalarını temenni ediyorum. Keşan'ımız için çok güzel bir hizmet. Tekrardan bu görevi layıkıyla yapan buradaki STK arkadaşlarıma, başkanlarıma, kaymakamıma huzurlarınızda çiftçilerim adına teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Çevre il ilçelerdeki oda borsalarda davetli herhalde.
Tabii tabii.
Evet.
Tabii.
Evet, aynen.
Ne oldu arkadaşlar?